Kutlu olsun.
Bayram kutlu olsun.
Nice bayramlara. <laughs> Nice bayramlara. Oh ne güzel, bu sayede sizi öpüyorum ben.
Bayramlar olsun.
Hmm.
Yapışık.
Şekerini al Elifciğim.
Aa, şekerimi unuttum. Bayram kutlu olsun.
Evet, şekerini unuttun.
Ayşe,
Nice bayramlara.
Ama duydum.
Teşekkür ederim canım benim. Senin de mübarek olsun.
Elif çekil.
<laughs>
Elif yerine geç. Bakıyorum.
Sizi sahtekarlar.
Elif herkesin telefonuna izinsiz bakma. Elif izinsiz bakma.
Sizin de bayramınız mübarek olsun prensesler.
Sana demedim.
Prensleri arkaya atmışlar.
Bayram kutlu olsun.
Ee, teşekkür ederim. Al şekerini.
Bayram mübarek olsun.
Teşekkür ederim İsmail'im. Oh. Oh.
Bayram, bayram mübarek olsun.
Emir'in telefonunu al, o gelsin hadi. Gel ben de seni öpeyim.
Elif bak. Ha.
Senin de mübarek olsun. Al şekerini. Oh maşallah.
Bayram mübarek olsun.
Teşekkür ederim. Senin de mübarek olsun.
Nasıl olmuş?
Nice bayramlara.